Evet, konuları e, görüyoruz. E, ben bir projeyi uçtan uca yapıyorum bir taraftan da. Bunu bitirdikten sonra bir aslında bir akıllı kontratı uçtan uca gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi ben burada e, kodu bir önceki videoyla kıyaslarsanız mapping'i en başa aldım. Yani mapleme en başa alıyorum. Sonra event'ı alıyorum. Bu aslında diğer Solidity kodlarını yazarken de genelde bu şekilde yapacaksınız. Mapping ve event'lar yukarıda tanımlanır. Sonra değişkenler tanımlanır. Sonra constructor'lar tanımlanır. Bakın, bunlar böyle yaptıktan sonra şimdi bazı fonksiyonları anlatacağız. Fonksiyon dediğimiz kod dizileri. Mesela şöyle söyleyeyim. Şuradaki işlemleri sıralı yaptığınız bir fonksiyon çağırıyorsunuz ve bu fonksiyon çağrıldığında hep bunları sıralı yapıyor. Fonksiyon çağrıldığında bunları sıralı yapıyor. Böyle işlem dizisi olduğunu peş peşe düşünün. Fonksiyonlar, kod dizileri, belli bir sırayla dizili kod dizileri çağrıldığında o kod dizilerindeki gerekleri yerine getiren bir e, e, ne diyeyim ki yöntem, fonksiyonlar. Belli bir fonksiyon. Bu o fonksiyon çağrıldığında belli işlevler yerine getiriliyor. Böyle düşünebiliriz. Şimdi ben burada bir e, mint işlemi dediğimiz, yani bir transfer işlemi yapacağız. Bir, bir para gönderme gibi düşünün. Burada balans gönderme gibi şey yapıyoruz. Bakın, fonksiyonları fonksiyonları tanımlarken şu şekilde bir ifade kullanıyoruz. Bakın, function, ilk önce bunun bir fonksiyon olduğunu söylüyoruz. Daha sonra fonksiyona bir isim veriyoruz. Mesela mint gönderim işlemi diyoruz. Fonksiyonlar yani kalıp olarak şu şekilde oluyor. Function diyor, isim alıyor, aç kapa ve şu şekilde şey yaptık. Bakın, bunu bu şekilde yaptık. Şimdi şuradaki hataya bakalım bir. Şöyle. No visible specific public. Evet, burada geleceğiz. Devamı gelecek. Bir de bu tabi fonksiyonun public mi private mi olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Bu şekilde hemen uyarılarda bakın bize yardımcı oluyor. Şimdi mint dediğiniz işlem bir ne dedim ki transfer, balans gönderme işlemi. Şimdi bakın, biz bu hesaptayız. Biz bu hesabın hesabın sahibi gönderebilir değil mi? Yani yoksa bu fonksiyonu herkes çağrılırsa buradaki hesaptaki her şeyi götürebilir. Şimdi buradan o zaman zaten burada olduğunu gerektiğinde bir garanti edeceğiz. Yani sadece sahip olduğu bu fonksiyonu çağırabilecek gibi bir şart koşacağız. Öyle bir şart koşacak. Tamam. Onu garanti ettiğimizi düşünelim. Onu bir sonraki aşamada yapacağız. Bakın, burada bir alıcı olacak değil mi? Gönderme işlemi yaptığımız için receiver olacak. Bir de burada gönderme işlemi yaptığımız bir miktar olacak. Amount diyorum bakın. Tamam, fakat bunlar bu şekilde ifade etmiyoruz. Ad, alıcı ne olacak? Aslında kastettiğimiz bir, şöyle söyleyeyim, bir adres olacak değil mi? Alıcının bir adresi var. Miktar gönderdiğimiz için bunda bir birimi ne olur? Yine uint olur. E, işaretsiz yani pozitif bir değer olacak. Ve bunu bu şekilde şey yaptık. Bakın.
Fonksiyonun içinde e, bir para gönderme işlemini yapacağız. Bakın ve burada da şu constructor'da da mesela bir şey yaptı. Dedik ki bu constructor'da minter message sender'dır. Yani gönderici bu. Şu minter'ı aldık. Şimdi bunu için dolduracağız. Fakat burada biraz önce bahsettiğim e, şu göndericinin garanti edilmesini şart olması durumuyla bu fonksiyonu çağırmaya çağıracağız. Yani burada göndermeye çalışan kişi şu hesabın sahibi. Mesela şu an, şu an bu hesapta olduğumuzu düşünelim veya en başa geçelim. Hangi hesapsa o hesabın sahibi ise bu fonksiyonu çağır gibi bir ifade kullanmamız lazım. Yoksa dediğim gibi bu fonksiyonu çağıran kişi durmadan alıcı adresine bir şeyler göndermeye çalışır. Onun için de require diye bir özel bir durum var. Onu da anlatacağım. Dilerseniz onu şimdi anlatmayayım. Bir sonraki videoda anlatayım.